Cehennemliklerin azabı hafifler mi?
Hayır.
Sürekli artar.
Sürekli artar, nereden biliyorsun? Hadi bakalım. Ayetten mi? Ellezine keferu ve saddu an sebilillah. Onlar ki kafir oldular ve hak yoldan sapıttılar. Zidnahum azaben fevkal azabi bima kanu yufsidun. Yaptıkları fesatlar yüzünden, yaptıkları azgınlık, Allah yok din yalan demeleri yüzünden. Tabi bu kafirler, günahkarlar günaha kadar. Müminlerden, onlar yüzünden azapları artar ama müminlerin azabı artar mı?
Hayır.
Müminlerin azabı artmaz. Kafirlerin azabı sürekli artar. Niçin? Hadi bakalım. Çünkü cennetliklerin de güzellikleri ve nimetleri sürekli artıyor ya. Kafirler bunu da inkar etmiş oluyor. Dünyada inkar ettiğinde cennetteki nimetleri de inkar etmiyor mu adam? Allah yok, din yalan, ahiret yok, cennet yok, cehennem yok dediği vakit cennetteki nimetlerin artışını da inkar ediyor ya. Artan nimet miktarınca azabı da artıyor burada. Anlıyorsunuz?